<clears throat> İyi akşamlar. İkinci yarı hepimize, futbol ailesine hayırlı olsun. Çok ara olmadı ama bir haftalık aradan sonra tekrar start verdik. Başlangıçlar zordur. Ee, rakiplerin Trabzonspor oynadıklarında e, konsantrasyonları, hızları, düşünceleri daha farklı olabiliyor. Onun için bugün <clears throat> hem dörtlü oynarlarsa ona göre hazırlandık, hem beşli oynarlarsa ona göre hazırlandık. Beşli hiç bozmadılar, öne geçsek de. Bunun üzerinden özellikle ilk yarıda <clears throat> zaman zaman doğru saha dağılımı ve organizasyonları kullandığımızda kaleye indik. Zaman zaman oyunu ağır ve pasın şiddetini düşürdüğümüzde e, oyunda karışıklıklar oldu. Rakibi hiç devreye sokmadık. Bir tek kırk yedinci dakikada yanlış hatırlamıyorsam ilk yarının sonunda e, geçişten verdiğimiz pozisyon. İkinci yarı tamamen top gene bizde. Doğru dağılımlar var. Girdiğimiz pozisyonlar var. Bu tür maçlarda ikinci golü bulamıyorsan rakip de sonuna şunu bekliyor. Oyun çok durdu. Soğudu. İlk yarıda özellikle. E, bunu hızlandırmak lazım. E, ya duran top bekliyorlar oyuna ortak olmak için ya geçiş bekliyorlar. Yani onun, oyunun sonuna kadar bu şekilde olur. Biz bunu bir şekilde çevirmek, daha rahat skor almak istiyorduk ama üç sıfıra da üç puan, bir sıfıra da üç puan. Bugün e, ikinci yarının ilk maçı. Ee, özellikle <clears throat> kum saatinin terse döndü. on dokuz haftanın bugün on sekiz haftaya düştü. Ee, start verdiğimiz ikinci yarıda kazanarak başlamak son derece önemliydi. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Rakibe, e, Malatyaspor e, belki verileri burada olmadığını gösteriyor ama herkes Trabzonspor'dan e, puan veya oyun olarak veya konsantrasyon olarak yüksek derecede olarak. Çünkü li-, bu ligin lideriyiz. Hak ederek buradayız. Ee, başka yerlere bizi çekmesinler. Biz hep oyunun ve sahanın içinde kalmaya çalışacağız. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Hedefi olan, yarışın en tepesinde olan, bütün rekorları kırılan, buna en yakın takımız, böyle bir şey olamaz. Ama aralardan sonra ister istemez e, kısa bir arada olsa ikincisine start vermek kolay olmuyor. E, ve karşında bir beş, önünde bir dört, hat dokuz kişi var. E, zaman zaman biz oyunu e, daha hızlandırabilmek için stoperlerin oyuna girmesi gerekiyordu. Orta saha oyuncuların oradan topu almaması gerekiyordu. Bunu ne zaman doğru yaptığımızda kaleye indik. Final pası yapamadık. Girdiklerimizi kaçırdık. Belki oyun ilk, ilk yarı itibariyle ikiyi bulsak oyun belki başka daha genişleyecek. Oyun bir türlü genişlemedi. Genişlemeyince ikinci yarıda da fırsatlar vardı. Girdiklerimiz de vardı. Ben rehaveti kabul etmiyorum. Her kazanılan maç son derece değerli maçtır. Ee, onun için her hafta bir final maçı oynuyoruz. Bugün bir final maçı kazandık. Haftaya tekrar Sivas'ta ligin iyi takımlarından bir tanesinde tekrar bir final maçı oynayacağız.
Rehavet olduğunu düşünmüyorum. Evet. Geç oynamak, işte saati şu oynamak, hani sahanın dışındaki bu tür şeylere enerjimizi e, vermiyoruz. Yani bunları bizim değiştireceğimiz bir durumlar değil. Biz oyuna, oyunun içine, topun daha oyunda kaldığına, rakibe göre buna hazırlanıyoruz. Bu yükler kolay değildir. Yani bu takım e, geçen seneden itibaren bu sene başladığından oynadığı yirminci müsabakaya kadar yanlış hatırlamıyorsam on beş müsabaka kazandı. dört tane beraberliği var. Ee, bu inişler çıkışlar, bazen kayıplar da olacak. Yani dünyanın her yerinde olduğu gibi. Onun için e, ben önüne, sonrasını, arkasına erken şimdi bunu kazandık. Bence cumartesi pazar daha keyifli e, bir e, durum var. Rakipleri bekleyeceğiz. E, transferle ilgili Edin Visca geldi biliyorsunuz. E, hayırlı olsun. E, hem kendi adına hem e, Trabzonspor adına e, heyecanı yüksek, e, çok önemli işler yapmış. Hep istatistikleri konuşuluyor ama ben buradan bir hatırlatma daha yapayım. Takım savunmasına nasıl yardım ettiğini de çok daha net göreceksiniz. Yani attığı gol, asist konuşuluyor. Onun bir o kadar daha yani yaptığı gibi takım savunmasına nasıl yardım ettiğini, bizim hızımızı daha arttıracağını net bir şekilde göreceksiniz. Hayırlı olsun. Ee, <clears throat> biliyorsunuz e, Edgar sakatlandı ve sezonu kapattı. Orada bir arayışımız var. on dördüncü yabancımızın doksan yedi ve doğumlu ve üzeri olması gerekiyor. Orada Pukas, daha imza atmadan bir şey söylemek istemiyorum ama büyük ihtimalle yar, pazar günü bizimle beraber e, olacak diye bekliyoruz. Ama transferlerde biliyorsunuz son dakikada her an bir şeyler olabiliyor ama şu anda olumlu gözüküyor. Djaniny'nin Afrika Kupası'ndaki son sağlık durumunu bekliyorum. Pazartesi veya salı günü e, onun buraya dönüşü olacak, tedavisi burada olacak. Biri bir ay diyor, biri iki ay diyor. O onun durumuna göre e, bu biraz daha belirleyici olacak ama önde seçeneklerimiz çok fazla. Djaniny burası için önemli bir oyuncu. Şu an itibariyle <clears throat> başkana, Ertuğrul Bey'e, yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Ee, biz daha transfer başlamadan, ayın on ikisinde başlıyor devre arası. Sezon başını zaten biliyorsunuz çok erkenden kulüp olarak organize olduk ve bugün bunun karşılığını alıyoruz. Ee, seçenekli, iyi ve kaliteli bir kadromuz var. İyi bir aile ortamı var. İyi bir kulübüz. Hedefimize adım adım, step step gidiyoruz. üç puan kazandık. Bir şey kazanmadık. Kazanmaya devam edeceğiz. Transfer, bir belki stoper konusuyla ilgili yabancıdan mı yerliden mi nasıl kullanacağımızın çalışmalarını scout ekibiyle beraber, ekibimizle beraber yapıyoruz. Ugo önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa bizimle beraber olacak.
Evet. Başka soru var mı? Yok. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.